Hoş geldiniz. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Hele her ne kadar üzerinden bir hafta geçmiş olsa dahi kutlamamızda yarar var, fayda var.
Zafer Bayramı'nın haftası geçmez, günü geçmez.
Evet. Ben 15 heceli divan şiiri yazmıştım. Onu okuyacağım. Menzile varıp erişsem, bilirim kendim neyim. Yaradan lütfeyle bana, dileğim olsun benim. Dem-i devran sırra erip, bilirim kendim neyim. Sohbetin sözünle pişip, dileğim olsun benim. Sırrı tevhide vukufum, bakan anlar yüzüme. Malikim cani gönülden, özün katsam özüme. Esirgeme gül cemalin, bir görünsen gözüme. Rabbime dua eylesem, dileğim olsun benim. Kelamullah sensin ilah, sana tabi kul memat. Bedenim, ruhum senindir, sana emanet hayat. Kur'an'ın mukaddes kitap, okuyup bilsin zevat. Resul-u Ekrem'im sensin, dileğim olsun benim. Hakikat ilminden feyzim, varla yok arasından, müşkül koyup beni vara, koyma el sırasından. Çaresiz bırakıp gitme, bıktım dost yarasından. Ya Rabbi düşmeden dara, dileğim olsun benim. Beşeriyim aciz kulum, gönül muhabbet ister. Servetin hazinem boldur, senden şefaat ister. Ya ilahi medet mürvet, vurma yarama neşter. Ruhumun penahı sensin, dileğim olsun benim. Ruhumun penahı sensin, dileğim olsun benim. Teşekkür ederim.
Teşekkürler İsmail Tosun. Sesinize, emeklerinize sağlık.